Dilan Çiçek Deniz, İzlanda'ya gidiyor. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Geçtiğimiz hafta, yönetmen sevgilisi, Thor Saevarsson'dan, köprü üzerinde evlenme teklifi alan Dilan Çiçek Deniz, sevgilisinin ailesi ile tanışmak için, kolları sıvadı. Güzel oyuncu, önümüzdeki pazartesi İzlanda'ya uçacak. Yaz başından bu yana, birlikte olduğu İzlandalı sevgilisi, Thor Saevarsson'dan, geçtiğimiz hafta evlenme teklifi alan Dilan Çiçek Deniz, yönetmen aşkının kendisine sürpriz yaparak, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü üzerinde, evlenme teklif etmesi ile şoke olmuştu. Ünlü isim, o anları takipçileri ile paylaşarak, teklife evet dediğini ve çok mutlu olduğunu anlatmıştı. Hürriyet'ten, Mehmet Üstündağ'ın haberine göre, Thor Saevarsson, ruh eşim dediği Dilan Çiçek Deniz'i, artık ailesiyle tanıştırmak istiyor. Bunun üzerine genç oyuncu da, sevgilisinin ailesi ile tanışmak için harekete geçti. Son olarak, Alev Alev adlı dizide, boy gösteren güzel oyuncu, pazartesi günü Saevarsson'ın ailesi ile tanışmak için, İzlanda'ya gidecek. Yılbaşını, Saevarsson ve ailesi ile geçirecek olan Deniz, sonrasında İstanbul'a dönecek. Öte yandan, kendisinden on bir yaş küçük, Dilan Çiçek Deniz ile aşk yaşayan ve işleri nedeniyle İzlanda-Türkiye arasında, mekik dokuyan Thor Saevarsson, daha önce otelde kalıyordu. İstanbul'da, yeni bir projeye başlayan yönetmen, oyuncu sevgilisinin Göktürk'teki evine yerleşti. İkilinin bu adımı, ilişkide boyut atladılar, şeklinde yorumlanmıştı.